Halkların Demokratik Partisi grubu adına Diyarbakır Milletvekili Sarı Gar- Garo Paylan'a veriyorum. Buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, sizleri saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz birkaç yıl önce Erdoğan Türkiye'yi bir şirket gibi yönetmek istiyorum demişti. Vatandaşa bir şirket gibi yönetirsek hem refah bulursunuz, geliriniz artar demişti. Ve vatandaş da ona inandı. Yüzde elli bir oyla onu Cumhurbaşkanı yaptı. Cumhurbaşkanının ilk işi ne oldu arkadaşlar? Bir şirket kurmak oldu. VarlıkFonu A Ş. Ben açıkça söyleyeyim, Sayın Cumhurbaşkanı'na o şirketin ismini değiştirmeyi öneriyorum. O şirketin adını Şahsım A Ş yapsın arkadaşlar. Şahsım A Ş. Neden? Çünkü aslında bir anonim şirket bile kurmadı. Bir şahıs şirketi kurdu. O şahıs şirketine kendisini başkan olarak kendisi atadı. Şahsı, şahsını şahıs şirketine başkan olarak atadı. Başkan vekili olarak da damadını atadı arkadaşlar. Kendi damadı da şahıs şirketinin başına, kasanın başına kondu. Hani şahıs şirketlerinde böyle olur ya, ya çocuk ya damat kasanın başına oturtulur. Şimdi bu şahıs şirketinin arkadaşlar bankalara ihtiyacı vardı. Parayı nereden yaratacak? Bankalardan yaratacak. Hangi bankalardan? ZiraatBankası, Halkbank ve Vakıflar Bankası. Bu bankaları da şahsım A Ş'ye ba- bağladı arkadaşlar. Ve şahsım A Ş kendine bağlı bir ekonomik düzen kurması gerekiyordu. Bunun için de kamu bankalarına arkadaşlar atamalar yaptı. Zaten mevcut atamalar vardı biliyorsunuz. Vakıfbank'ın yönetim kurulu başkanını tanıyorsunuz. Sayın Abdülkadir Aksu, A K P'nin kurucularından. Sayın Faruk Çelik, Ziraat Bankası'nı yönetiyor arkadaşlar. Sizin bakanınız, dönemlerce milletvekiliniz. Veysi Kaynak, milletvekiliniz, bakanlığınız yaptı, bakanlığınızı yaptı. Vakıfbank'ta yönetimde. Şimdi bu hafta yeniden atamalar yaptı değerli arkadaşlar. Özür dilerim, bu Ragıp Ertem'di. Veysi Kaynak ZiraatBankası Başkan Vekilliği şu anda yapıyor. A K P'de bakanlık yaptı. Bu hafta arkadaşlar ilginç atamalar var ilave. Bakın ilginçtir. Ülkemizin ünlü bir güreşçisi arkadaşlar. Milli formayı giymiş, dünya çapında asrın güreşçisi olarak kabul edilen Sayın HamzaYerlikaya. Burada milletvekili de yaptı. Değerli arkadaşlar, HamzaYerlikaya Vakıfbank'ın yönetimine atandı.
Şimdi hani diyoruz ya, liyakat diye bir kavram var. Liyakat, sadakat değil liyakatı öne alalım. Sayın HamzaYerlikaya hangi liyakatıyla acaba şu anda VakıfBank'ın yönetimine atandı? Biz, biz bunu çok merak ediyoruz. Kendi eğitimine baktım, ekonomiyle ilgili hiçbir eğitimi yok. Tek bir vasfı var, güreşçilik. Acaba ne yapacak Sayın HamzaYerlikaya? Kredi verilirken vatandaşa nasıl künde atılır? Vatandaş nasıl taklaya getirilir? Vatandaş nasıl tuş edilir? Yandaş olmayan şirket nasıl kündeye getirilir ve tuş edilir? Acaba bunu mu öğretecek yönetim kurulunda? Bunu çok merak ediyoruz arkadaşlar. Bir atama daha var, o da çok ilginç. Bunu da tanıyorsunuz. Radyo Televizyon Üst Kurulu Başkanı Sayın EbubekirŞahin VakıfBank yönetimine atandı. Değerli arkadaşlar, gerçekten haliniz vahim. Şimdi EbubekirŞahin ne yapıyor, ne iş yapıyor? Radyo Televizyon Üst Kurulu'nu yönetiyor değil mi? Sabah kendisi Mercedes'ine binip Radyo Televizyon Üst Kurulu'na gidiyor. Ne yapıyor? Efendim getir bakalım şu dosyaları. Halkbank, Halk T V ne yapmış? Efendim Tele bir ne yapmış? Fox T V ne yapmış? Hele onların bir cezalarını keselim diyor, öyle değil mi? Yandaş olmayan bütün kanallara, basın efendim ilkelerini savunan bütün kanallara cezaları kesiyor sabahları. Peki öğleden sonra aynı Mercedes'ine binip HalkBankası yönetiminin kurulu toplantısına gidecek. Ne yapacak? Yandaş kanallara nasıl reklam vereceğini tartışacak. Yandaş kanalların arkadaşlar programlarına nasıl sponsor olacağını tartışacak. İşte böyle bir vahamet içinde arkadaşlar bu yönetim kurulları. Neden böyle yapıyor Sayın Erdoğan? Bütün yönetimleri arkadaşlar, yalnızca bu arkadaşlar değil. Bu üç bankanın yönetiminden geçen herkes yandaş arkadaşlar. Herkes A K P'nin bir yerinden girmiş, bir yerinden çıkmış. Ya vekili, ya bakanı, ya eski yöneticisi, ya kurucusu. Niye böyle yapıyor? Nasıl ki siz burada arkadaşlar saraydan gelen talimatlara göre el kaldırıp saraydan gelen fermanları onaylıyorsanız, aynı şekilde bu yönetici arkadaşlar da saraydan gelen talimatlara göre yandaş şirketlere kredi veriyorlar arkadaşlar ve verecekler. Ve bunun sonucunda ne olacak? Yalnızca yandaş şirketler ayakta kalacak. Yandaş olmayan şirketlerin hepsi batırılacak. Aynı Rusya'da olduğu gibi bir oligark düzeni kurulacak arkadaşlar. Her sektörde yalnızca yandaşlar ayakta kalacak. Mesela
Toparlayın.
beş tane müteahhit bütün kamu ihalelerini alıyor ya, bütün kredileri bu üç bankadan gidiyor. İşte tüyü bitmemiş yetimin haklarından gidiyor krediler. Onlar daha da büyütülecek. Diğer bütün oyuncular arkadaşlar kaybedecekler. Ne olacak bunun sonucunda? Bütün şirketler hizaya çekilecek. Bakın dün basında bir tartışma vardı. Niye H D P'lileri çıkarmıyorsunuz? Efendim biz özel bir şirketiz. Bu bir tercihtir diyor. Tercih değildir. Çünkü patronu devletten ihale alıyor. Devletten ihale alıyor. Finansmanı nereden yapıyor? Kamu bankalarından yapıyor. Eğer bir H D P'liyi çıkarırsa Habertürk, C N N, diğer televizyonlar, o ihaleler kesilir, çark bozulur arkadaşlar. İşte buralarda bir yerlerde kaybediyoruz. Bu düzeni değiştirmek için bu yandaş ekonomisine son vermeliyiz. Bakın doksanlı yıllarda da bu yandaş ekonomisi sürdürüldü ve sonuçta iki bin bir krizi yaşandı. Şimdi de kamu bankaları bir arpalığa çevriliyor. Yandaşlara bu anlamda krediler hortumlanıyor. Yine yeni krizin taşları döşeniyor. Gelin bu araştırma önergesine destek verelim ve bu durumu tersine çevirelim arkadaşlar. Saygılar sunarım.